Yani C R M göründüğü kadar basit değil. Non-technical skills işte. Non-technical skills ne? İşte situational awareness ne? Durumsal farkındalık ne? E durumsal farkındalığın tanımı bu. E bitti mi? E o bahsettiğin durumsal farkındalığın aslında level'ları var. Yani durumsal farkındalık hataların level'ları var. Level bir, level iki, level üç. Birinci düzey hata, ikinci düzey hata, üçüncü düzey hata şeklinde. C R M bunları bölmüş, parçalamış. İstersen dördüncü, beşinci düzeylere bile taşıyabilirsin sen çok istersen yani. Problem değil. İşte durumsal farkındalık hatası yapmış pilot. Hangi level bir durumsal farkındalık hatası bu? Anlatabiliyor muyum? Ha, pek çok şey olabilir. Kritik düşünme hatası olabilir, bilinç kaybı olabilir. Sonrasını hesaplayamama olabilir. Ama biz ne yapıyoruz? C R M'i anlamak istemiyoruz. C R M diye bir şey varmış. Ezberleyelim C R M ile ilgili ne varmış? Non-technical skills varmış. Bunları soruyorlarmış. Biz soruları cevaplıyoruz. Ya arkadaş, özellikle bakıyorum. Özellikle bakıyorum. Mühendis kökenli arkadaşlar bunu içselleştirmek yerine geçilmesi gereken bir sözel dersmiş gibi görüyorlar. Hı hı. İyi de o kokpitte fizik kimya laboratuvarı değil kardeşim. Sürekli matematik hesaplamalar falan yapmayacaksınız orada da. Üç bilinmeyen denklemler falan çözmeyeceksiniz.